Şöyle geçelim bayanlar.
أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون ذلك في قلوبكم وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء.
Vatanımızı bölmeleri ve milletimizi birbirlerine düşürmeleri girişimlerinin sonuçsuz Han Hazretlerinin, Ertuğrul Gazi Han Hazretlerinin, Osman Gazi Orhan Gazi Han Hazretlerinin, bir Deniz Çakıcı kardeşlerimizin Ayasofya'ya yürüyerek gitme niyetlerini halis eyledi.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyoruz.
Evet.
Ee,
Bir e, yürüyüş yapmayı düşünüyorsunuz. Nedir efendim bunun içeriği?
buradan Ayasofya'ya yürümeye, yürüyerek gidip Ayasofya'da ilk cumayı Allah nasip ederse orada yad etmek istiyoruz. Ee, buradan e, şu an e, kent meydanının oradan start vereceğiz.
Nereden başlayacaksınız bu yürüyüşe? Şu an neredeyiz? Şimdi nereye geldiniz siz dua etmek?
Burası ikinci Murat, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin e, babasıdır.
Hı hı. Evet.
E, Muradiye Külliyesi burası. Muradiye Külliyesi'nde az önce on beş Temmuz şehitlerimiz için e, dualar ettik.
Hı hı.
Birazdan lokma dağıtacağız inşallah.
Hı
Oradan da yola revan olacağız. Allah nasip ederse yirmi dört Temmuz e, Cuma sabah namazında e, orada e, Ayasofya'da olmayı hesapladık.
hı.
İnşallah gideceğiz. Allah yardım.
Buradan bir şey götürecek misiniz buradan babasının türbesine Fatih Sultan Mehmet abi? Bir, yani bir proje.
Babasının, babasının selamını götüreceğiz. E, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin kabrine de gideceğiz.
Hı?
İstanbul'da Ayasofya'ya gitmeden önce.
Evet.
Kabrine gideceğiz ama ellerimiz arkada değil.
Evet.
E, boynumuz eğik ve mutlu bir şekilde gideceğiz. Çünkü emanetini ayağa kaldırdık inşallah. Cumhurbaşkanımızın ve e,
Hı hı.
Kabinesinin yardımıyla al, yürüyeceğiz, gideceğiz.
Buradan yürüyeceksiniz yani.
Biz de böyle e, ihya edelim dedik. Böyle e, gönlümüzden geçti. Gideceğiz inşallah. Allah da bize yardım edecek inşallah.
Yürüyeceksiniz buradan.
Yürüyerek gideceğiz. Kent meydanından dediği gibi yürüyüşümüze başlayacağız bugün.
Hı hı.
Öğleden sonra üç buçuk gibi düşünüyoruz Allah'ın izniyle. Ee, buradan Kur'an-ı Kerim e, götüreceğiz hediye olarak. Orada da bir Fetih Suresi okuyup e, inşallah yirmi dördünden sonra da tekrar yola çıkacağız.
Teşekkür ederim inşallah.
Sağ ol.
Evladım hadi bakayım.
Allah yolunuzu açık etsin inşallah. İnşallah.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun inşallah.
Dua et sen de. Tamam.
İnşallah dualarım sizinle.
Duaların, du, dualarını, dualarını eksik bırak. Elhamdülillah. Şurada bir de lokma dağıtalım.
Allah razı olsun. Hayır dualarınızı eksik etmeyin inşallah.